Vuralım mı yani ha?
Ya Artaç yürü git ya.
Abi çok kötü baktın.
Kerem basıyordu.
Oğlum yarıya kadar geliyoruz. Basmak değil yarıya kadar gelmek.
Where is the coming?
Yarısı sizin haritanın, yarısı bizim haritanın.
Yüzde yirmi canım kaldı.
Tamam şimdi.
Yarısı sizin.
Ya
Yarıya kadar gel.
Sınırı geçene vururuz.
Şimdi basıyoruz mu?
Yarıya kadar gel işte.
Basıyoruz mu kardeş?
Şu fre- zaman nasıl kalkıyor bir söyleyin de kaldırayım şunu ya.
M P Free Timer herhalde.
M P alt tire.
M P alt çizgi. Free.
Ya bu yanındaki kim?
Alttan tire mi normal tire mi?
Free timer yok lan. Freeze time var.
Alttan free free time neydi lan?
Nasıl yazıldığını bana bir söyleyin. M P alttan tire.
M P alttan tire
Onur kaç canım var lan?
E.
Free time.
Free nasıl yazılıyor?
Freeze freeze time. Freeze time sıfır.
Artaç gel gel.
Pardon ben sınırı geçmişim abi.
Bir rest at. Bir de istersen öyle bakalım. Kerem nerede lan?
Ben...
Base'de onlar kendi base'lerinde.
Kerem iki canım üç canımı ne var? Hepsini bitirdim.
Kimin?
Git de sık. Onur'un.
Of. Aa, yeniden doğma var mı?
Yok.
Kerem'in şeydi. Yanıp sönüyordu. Yani şeffaf.
Neydi oğlum, hiç mermi değmedi bile. Sen off dedin ama değmedi yani.
Hayır, Kerem, Kerem şeffaftı.
Kerem seni övüyorlar ha şeffaf diye. Teşekkür ederim canım diyebilirsin.
Bir rest atsana.
Kerem hiç gelmedi mi lan?
Yok.
Oğlum bu nasıl bir ping ya?
Olmadı.
Oğlum üç yüz altmış, beş yüz elliye çıktım lan.
Şu şunu nasıl yazıldığını bana bir söyleyin ya.
yedi yüz altmış dokuz.
yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi iki benimki düşüyor.
Bak M P alttan tire
M- bir susun. M P alttan tire.
F R altta çıkar hemen.
E.
Freeze time diye.
Oraya sıfır yazacağım.
Kanka.
Free time, free time olması lazım lan.
Yener çekil Allah aşkına ya.
Free, free.
Allah Allah.
F R E E Z E time
Sonunda sıfır mı koyayım bir de? He. Oğlum burada başka bir şey yazıyor lan. F R E.
sıfır.
Dur ben yazayım ya.
Evet, E Z E time freeze.
Şunu alttan bir yazılsana o oyun konsolunda.
Ya
Abi susmuyoruz ki karışıyor.
Yazdım yazdım.
ben
Herkesin yapması mı lazım onun?
Hani nerede?
Yok yok.
Hayır ben ya ben yazdım mı olması lazım herkeste.
Hı.
Hay canım ya. Gerçi haritayı ben kurmadım ki.
Oyunu kim kurduysa o yazacak.
Be, nasıl olacak?
He lan haritayı kim kurdu?
Bir de restart abi. Kerem abi kurdu. Bana yapmaya çalıştı.
Sen niye yazıyorsun ki? Allah Allah.
Ya Kerem.
Kerem abi bir de restart.
Abi neredesiniz siz?
Restart şuna rest rest.
Res ne?
Restart.
Ne mi?
O
Onu yeni yeniden baş.
Resetle, sıfırla diyor.
M P
nasıl atılıyor oğlum Allah Allah.
M P söylüyorum.
M F.
E
Alttan tire restart game sıfır ya da bir. sıfır olmazsa bir.
İz basmak yoktu bir de geliyorlar.
Ya o şimdilik böyle şey yani.
oldu mu lan?
Olmadı.
Olmadı.
O zaman sıfır olacaktı.
Oldu oldu.
Aynen.
Tamam.
Ha, oldu mu? Oldu. Tamam. Nice.
Bıça-
Gelmek yok.
Abi her seferinde silah gidiyor mu?
Hayır. Restart bir daha.
O Oğlum yerde bir sürü silah var.
<laughs>
Neyine yetmiyor? Artaç.
Vallahi la. İlk defa silah sorunu duydum burada.
Bir şey diyeceğim, ben bu A W P oynamayı öğreniyorum yavaş yavaş.
Arkadaşlar ikiniz de aynı yerden gitmeyin. Yukarıda yukarıda. Duvar geçiyor beyler.
Lan!
Helal be.
<laughs>
Artaç, aferin koçum benim.
Yener nasıl öldün lan?
He?
Ben vurdum. Ah gördüm, kaçmaya çalıştım, kaçamadım.
Çok basit.
Karşı duvarda Volkan abi.
Öldüm.
E, küçük köşede A W P al bence. Sağ silahını.
Son kalanlar bence bassın ya.
Bence de ya.
Basın oğlum ya, beklemeyin.
Aa resetlemişsiniz oyunu.
Günaydın.
İyi akşamlar.
İyi geceler, ben yatıyorum, hadi görüşürüz.
Abi Onur abi geçmişim.
Bak
<laughs>
Oğlum raşlamak
basıyorum ha.
Bunu <laughs> Volkan abi.
yoktu la.
Bunu bir daha göremeyiz. E, rushlamak yok diyor, adamın rushlıyor.
Diyorum raşlamak yok.
Abi son el rushlayak dedin ya.
Oo!
Yasin yarıyı geçmiyoruz.
Oo.
Yarıyı geçmiyoruz.
Aa.
Helal be adam.
Ya,
Ne bileyim ben şey sandım ya, son el rushlayak dedik ama.
Kimin takım oyuncusu ya?
Yok.
Abi her kafadan bir ses çıkıyor, adam ne yaptı? Kim izliyor son el?
A W P yok mu?
Yener
Başlıyor muyuz?
Ya A W P.
A W P kullanabiliyor mu da aldın Allah
Yok yok.
Başlayalım ya.
aşkına?
Ulan Sivaslı. Canı pert Sivaslı.
Anamızın karnından mı öğreniyor?
Of.
Ulan onu. Sen vurmasan ben vuruyorum.
Yener A W P alma Allah aşkına.
Ah. Nasıl tek attı lan? Enişte senin pingin nasıl bir?
Oyunu ben kurduğum için.
Ya benim bilgisayar niye basıyor böyle anlamadım. Kimse yok.
Ah! Yanıyorum.
<laughs> Yanıyorsun. Aa, Volkan abi.
Oo.
Volkan abinin orada. Volkan abinin orada adam. Volkan abi ne nizam şekilde ölmüşsün.
Yığıldım kaldım ya.
<laughs> Havada patladı.
Oo.
Oo. Bir de çember çizdi.
Hadi be.
Ona.
kırk bir mi yedin?
Onu başka birinden yedim.
Bana kırk bir gösteriyor hasar.
Ya.
A W P.
Birisi oyun başlarken yedi benden.
Ya bana vurdun abi.
Kimdi o?
Ben orada silah alma peşindeyim.
İkisi de burada.
Sen bana ya, bak üzüldüm ben o ara harbiden.
İkisi de oradaydı.
Yanıyorum, yanıyorum, öldüm.
Abi daha oyun başlamadan hemen ölüyorsunuz ya.
Adam benim burada. Benim burada ya adam.
Abi bir oraya koştur, bir oraya koştur. Bir yerde durun, ona göre vuralım yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani.
Beni daha oyun başlamazken vurduğu için birisi. Yani canımı yarıladı. O yüzden.
Oğlum bana kim sıktı?
Kim kaldı?
Ayık ol Kerem.
On-
Yener mi lan o keklik?
Sağ taraf.
Onur abi tek tek vallahi vuruyor.
on üç canı var lan.
Oo.
Onun canı mı var?
Rushlaman yok mu?
Yok yok.
Kap.
Onur çok iyi pusmuş ya. Zor gördüm yani.
Bu haritayı sevdim, çok güzel bu harita.
Yaşamak değil ki bu. Kim ulan o? He? Kim ulan?
Oha, map dışına attım. Ya.
Sivaslı. Kaç yedin?
<laughs> Öldüm.
Yener şimdi gidecek A W P ile.
Gidiyor.
Bomba at abi oraya, bomba at.
Nereye, oraya mı?
Aha.
Niye abi neredesin ya?
Azrail'in gibi geliyor.
Azrail kendinin canını alabilir mi?
Bunu bize değil, e, Nihat Hatipoğlu'na soracağım.
Bağlanalım mı?
Diyor ya babam öldü diyor. Baban yaşıyor mu diyor. <laughs>
Bağlanalım mı?
Bir de şey var ya.
Abi çıksana ortaya, ne yapıyorsun orada ya?
Onur niye bez bas?
Ben onu bekliyorum gelmiyor.
Bir de şey bir de şey var ya. e, Mustafa Karataşoğlu'na soruyorlar ya. Ben diyor eşimi diyor baldızıyla yattım diyor. İyi halt ettin diyor ya.
Ya abi bir durun ya.
Ulan bombayı atan sensin, bir dur diyen sensin.
Ben bomba atmadım. Onur abi ya da Volkan abi attı onu.
Bombayı Onur atıyor ya.
O ne bu?
Yandım lan, kül oldum.
Ben köşede silah değiştirme peşindeyim.
Tamam.
Oo, Doğuş geldi.
Maximiliano geldi.
Lan ilk defa bu kadar kalabalık olduk galiba lan.
Oğlum kanlar fışkırdı kafamdan.
yedi kişi miyiz? Yo sekiz kişi de olmuştuk.
Kapıyı kapatsana dur.
Tomris'le Adem abi de gelmişti.
Oo, Volkan abi de var.
Volkan burada lan.
Oo, nice.
Öbür tarafta Adem. Şey.
Adem.
Adem demişim Kerem.
Adem abi andı.
Ha orada.
Aa orada diyor bak.
Aldık ya.
Oo, Volkan abi kaç.
Ya gitmeyin.
Aa,
<laughs>
Volkan abi nereye sıkıyorsun? Yapıştır vur kafasına şunların.
Evet.
Kimmiş oyuncu görsünler.
Ya bu oyun oyun donuyor.
Ice World ha.
Donmasa biliyorum ben onu yapacağım.
Hayır. Bize girdi o iş.
Hayır.
Tamam.
Size mi?
T T.
Öyle şey mi olur lan?
Evet iki tane oynayamayan adam var bende.
Yok ya, sen güçlü.
Tabii. Kerem'le Sivas'ta oynuyor size.
Zırhaya bak.
Kim bomba attı ya?
Oğlum kim ya?
Aha yemedim mi?
Yemedim.
Şey ücretsiz olmuş.
Hiç yememiş ki.
Aldınız mı?
Al, alamadım ben daha.
G T A'yı.
Aldım ben.
Evet.
Oha oha kafama kafama.
G T A hakikaten beleş çıkmış lan.
Donmuş ya.
Her attığın nasıl bana geliyor?
Epic, Epic Games çökmüş.
Aynen.
Onun şey mi acaba Rockstar'a mı bağlıyor yoksa direkt Epic Games'in içinden mi açıyorsun acaba oynarken?
Bas.
Onu indirip bakabiliriz.
Hiç bilmem. Kerem aldı.
Ya indirmek lazım. Lan bir de o kadar gigabyte indirmek var ya.
seksen gigabayt.
Bugün başlarsan üç ayda indir.
Kerem abi sen indireceksin mi onu?
Yani bilmiyorum.
seksen gigabayt.
İndirirsen haber ver de ben de senden alayım bari ya.
Bak çok bir G T A beş mi indireceksin?
Kaldı Volkan.
La hadi basın ya.
Ben kime geçiyorum?
Arkadaşlar basmalı. City City.
Ben bilmem.
Come
Basarsak alırız.
Maximiliano kime geçerse o yeniyor.
Nereye geçtim la? Otomatik attı beni.
City City. City'ye geç.
Oğlum niye geliyorsunuz ya?
Önünde Volkan abi.
Ben bilmem.
Volkan abinin interneti gerçekten kötüymüş.
Sit.
Oo, hayır Jessica
Gençler niye geliyorsunuz?
Ben gelmedim.
Gençler niye geldiniz?
Ben gelmiyorum.
Vallahi abi bas dediler de ben bas.
Aha!
Ya.
Vuramadım.
Oğlum Maxi
Volkan abi.
Abi raşlama.
Nasıl ya?
gelmek yok, gelmek yok.
Ha öyle mi?
Ya abi gelmek olsun ya.
Sorry.
Gelmeden olur mu?
La göt kadar yer zaten, nereye geliyorsun la?
Ben bilmiyorum ya. Gelmek yok.
Abi kim
Tamam siz ona en başta
İşte buralara.
kime tuttu?
söyleyecektiniz. Neyse tamam. Gelmem artık.
Uzaktan çatışın.
Sivaslı sen ne yapıyorsun?
Abi.
<laughs>
Oo. <laughs>
Yani gelmek yok dediğimiz yarıya kadar gelebiliyor.
Şu yarıdaki duvara geçebiliyorum.
Aynen.
Yarıyı geçene vururuz.
Hadi be. <laughs> O.
Vururuz.
Lan oğlum bir...
O kimdi lan?
Lan öl. Allah Allah.
Hadi.
Ya artık yani ya ben vurayım ya sen vur artık, <laughs> yeter.
Geber ha.
Kim kaldı? Yener abi kaldı.
Hadi lan <laughs> hepinizi vuracağım. <laughs>
Hepimizi mi?
Oğlum öbürü de oradaydı. Sen niye bu tarafa geldin ki?
Öyle mi? Öyle mi? Çok keyiflendim lan.
Keşke adamları görsem bir de.
Ha vurdu vallahi üçünü.
He ya. Kal
Yener abi diğer taraftayım.
Hey ya deyip durma lan.
kaldı kekeç.
O diğer taraftaydı Doğuş.
Kaldı kekeç.
Öbür
Kekeç versus
Kekeç.
Kamir Yener abi.
Kekeç'te A W P var ama affetmez. Yarıya kadar gitmek var ha, haberiniz olsun.
Bence
Kekeç alır.
Yener abi haydi.
Yener o...
Neredesin Trek?
Diğer yoldayım. Ortaya bakma.
sekiz yedi saniye gidiyor. Saniye bitince kim kazanıyor?
City kazanıyor.
City mi? Ağzına tükürürüm senin.
Ay gördüm de.
Round berabere.
Berabere.
Nasıl berabere? Nasıl?
Berabere.
Ya.
Niye kazanacak?
Ya işte son bir kişi kaldı mı?
Demek ki birebir kaldı mı?
yirmi saniyede kaldı mı? yirmi saniyeden sonra olsun.
Tamam Yener abi avladık.
Adam nerede?
Bir daha uğraştırmayacak bizi.
<laughs> Dur la bakayım kaç tane can almışım.
Ya
Aa!
Nice.
yedi kilim var lan. Kilim gibi oğlum burada.
ben birinciyken dördüncüye düştüm. En çok ölüm olan benim.
Let's go, let's go. Şu önümde durmayın.
Abi ben aldım da attım geri.
Avlu kim aldı lan?
Bence bomba da olmasın.
Oo. Hiçbir şey olmasın o zaman. Ne gelmek var, ne gitmek var. Bomba yok.
Harbi ha.
Abi bunun neresi zevkli ya? A W P ile vuruşup duruyoruz.
O zaman A W P India açar.
Aynen A W P açacak o zaman yani.
Aa!
Gelmek olsun
Nereden
Oğlum o.
ya.
gördü beni?
Hadi beşe beş bak ne güzel. Tam
Oğlum geldiniz mi A W P kullanamayız.
Oğlum Volkan'ı çıkartmışsınız.
Kullanmıyor.
kullanmayacaksın zaten.
Allah Allah.
Kullanan kullansın ya.
Nereden lan şunu?
Bastı.
Lan niye rushlıyorsun lan? Zımbı.
Yo gelmedim bak farkındaysan.
Oo Onur. <laughs>
<laughs> Bizimkiler de silah beğeniyor daha.
Ah!
Oğlum Yener gaza geldi la.
On iki.
Yener abi solda, indirin şunu.
Hadi üç.
üç mü? Vay sayıyor Yener abi. Volkan abi git şunun kafaya vur ya.
Öyle sabit durma.
Yener'in reflekslere hayranım ama ha.
Gitmedi Yener abi ya.
Adam geçtikten üç saniye sonra.
Lan onu görmedim.
Volkan niye rushlıyor?
Kafaya dedim kafaya attı, helal olsun.
Volkan oğlum böyle itmelik yapma ha. Ben de basarım yoksa.
Bak abi rushlamış.
Bir daha böyle bir şey yapma.
Abi ben de basıyorum valla.
Bir daha ben de basıyorum.
Konuşma lan. Kırk
İyi ben de basıyorum.
Basana basarız.
pinkime bak da konuş.
Vur, siktir, vuramayınca
O zaman basıyorsanız.
Oğlum ben pink var.
Oğlum ben
Pink öldürdüm.
Enişte sınırı
gel lan ping.
Ya.
geçme.
İşte bas.
Tam sınırdayım bak.
Öldün mü?
Nice.
Basmanın şunu sevmiyorum. Her taraftan adam geliyor anasını satayım. Doğru düzgün çatışılmıyor ki.
Hayır ben bak ben ben buradan vurdum. Kendi sınırımdan, senin sınırına. Hiç şey etme.
ne oluyor oğlum?
Lan sana mı laf ediyorum Allah Allah.
Ben gelmedim bak.
Bebe.
Ya, tamam. Alındım çünkü seni ben vurunca bana şey yapıyor.
Allah Allah, ben senin sana mı söylüyorum Allah Allah.
Bak basmalılar ki şimdi kimse basmaz.
<laughs> Harbi ya. O Kerem ne yapıyorsun?
Nasıl?
Bir kere daha zıpla hadi. Hadi bir kere daha zıpla.
Geliyorum lan bir dakika, merdivenlerden çıkayım. Geliyorum. Bana bırakır mısınız Yener, Yener abi?
Şöyle geçeyim dur. Heh.
Gene
Ha, ha.
Haydi beyler basmalı zaten, basın ya.
Ne basmalı?
Oğlum ne ba- ben basmıyorum Allah Allah bebe ya.
Ben de basmıyorum.
Sen basma onlar bassın.
Yener abi.
Basmalı mı değil mi gençler?
Basmalı
Basmayın ha. Volkan abi basmalı mı değil mi diye
Basmalı.
Basmalı.
derken gitmişler.
Ya niye vurmuyorsun Volkan abi?
Oğlum basmalı değil.
La sıçacağım ama basmalı değil diyorum ya. Çıkarma.
E basma basmalı dediniz.
Oğlum çıkmasın, basmasanıza ya.
Abi India oynayalım o zaman.
Oğlum bir kişi... Ben üç kişiyim, siz bir kişisiniz. Bastınız mı ne anlamı kalıyor?
Daha keyif verici oluyor Kerem.
La ne keyif verici oluyor? Göt kadar mekan açtık yani.
Tecavüz eder gibi oluyor sana. Oğlum ben gelmiyorum gelmiyorum. Kendi gidiyor.
Zaten Volkan sen pislik yapıyorsun, ben söyleyeyim.
Sivaslı.
Volkan abi şu an duvara dayıyor.
Where is the enemy?
Şeyden aşağı iniyorum, hepiniz ölmüş oluyorsunuz yani. Düşün ne kadar kötü bir durumda olduğumu.
Hepsinin leşi oradaydı. Niye öyle?
Öyle mi?
üç yüz. Son yarım saattir de böyle yani.
Ya. Yasin abinin canı çok az. Ha ölmüş.
Molotof'u niye oraya attın?
Şeyden atlayıp inemiyorum ya. Durumlar o kadar.
Ya bu sağ tarafınıza niye hiç gelmiyorsunuz?
Volkan'ın pingine bak. beş yüz dokuz, altı yüz yedi,
altı yüz sekiz oldu.
altı yüz sekiz.
Oğlum elimde bomba var.
Ya abi böyle.
Alt, yedi yüz on iki.
Bir denk getiremedim, atacağım da.
<laughs> İnşallah atamazsın da üstüne oturursun kendi bombanı. Oğlum adam pingi yüzünden ölemiyor lan.
Al.
<laughs>
Bari Assault aç abi ya. Bu haritayı kapat.
Ah.
Bu harita sarmadı.
Aynen ya. Ice World basmalı olması lazım.
Bence bunda basmalı olsun.
Hadi Assault aç.
Tamam, Artaç'ı size verelim. Biz üç olalım.
Abi arkanızı duvara vereceğiniz gideceğiniz.
Siz dört olun.
<laughs>
Tamam ben geçeyim mi onlara?
Artaç geç sen karşıya.
Kilim sıfırlanacak mı?
Basmalı ol. Yok.
Basmalı mı o zaman?
Sıfırlanacak artık.
Ya abi
<laughs>
bir daha vururum.
Bir de <laughs> ada.
Yo sıfırlanmadı.
Bir daha vurdum.
Olsun gene vururum ben.
Ana.
Gene vururum. Enişte sendenim.
Hadi beyler.
Ölmeyeceğim.
Neredeyseniz çıkın ortaya. Zaman geçiyor.
Volkan abi zoomsuz.
Oha.
<laughs>
Oha.
O zaman abi ben alır giderim.
Lan Kut.
Lan değil.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Basma yok dememiş miydik?
Abi
Nasıl yok abi?
Cem ama basmıyor.
Abi <laughs> bas- basacağız dedik ya.
Tam birader ne,
E bas.
Oğlum.
nasıl istiyorsanız öyle oynayın. İsterseniz uçarak vurun. Sikimde değil. Amına koyayım ha.
Abi ben
Abi
on saniye sürdü
beni attınız
asol taş
oyun lan.
buraya.
Oyun on saniye sürdü. Hiçbir şey anlamadık.
Abi asol taç ya.
Ben kendi takımımda dördüncüyüm.
Tamam başka harita aç.
Tamam assault açalım hadi.
Başka harita.
Ya yok açmıyorum la asalt masalt.
Yenemeyince pislik yapıyoruz.
Yani. Tamam hadi gelmiyoruz.
Oğlum siz demediniz mi basmalı oynayak diye?
Aynen.
Volkan pislik yapma.
Tamam gelmiyoruz.
Volkan
Oğlum ne pislik yapacağım lan? Basmalı oynayak dediniz.
Kimse de sesini çıkartmadı. Artaç'ı hatta oraya verdik.
Yok oğlum basmalı oynayın ya.
Tamam. Tamam.
on saniye sürsün oyun.
Gel.
Toplamı otuz saniye zaten.
He güzel.
Maxi kaç Maxi.
Kaçamadım ya, basamadık ya. Baksana oğlum.
Hayır.
Hastir. Lan!
Bit.
Ya al sana bomba. Trek.
Oğlum karar verin. Basmalı mı değil mi bak?
Ya basmalı diyoruz ya.
basmalı diyor.
İsteyen istediği gibi oynasın.
Canım abi.
İster bassın ister uçsun. Ne yapıyorsa yapsın.
İşte.
Tamam ben basmıyorum abi. Ben base'de bekliyorum artık kim gelirse.
Tamam ben de basmıyorum.
A W P'yi bırak. Bırak abi.
Yok oğlum bassın la.
Eee.
Şu W tuşunu çıktı ha.
Hayır bırak.
Oğlum adam bizim buraya flu geldi la. Bizim base'de de o da adam.
Bak on saniye sürdü oyun.
Oğlum ben silah alan...
Temiz.
Ben silah alana kadar siz geliyorsunuz lan.
Ah.
Aha ölmüşüm.
Dur bir dakika bir tane şuradan şu kolumun altından çekilin.
Arkanda Onur. Ya da orada da olabilir.
Ya bomba.
Oh.
Alın size basma.
Nice.
Gençler ben böyle devam edersem çıkacağım ya.
İşte böyle.
Onur nasıl ölmedin lan?
Oha ya, çok hızlı bitiyor oyun.
E, dedim göt kadar harita olunca basmalı da olunca hemen bitiyor.
Bence de.
Bu ping böyle devam ederse ben çıkacağım ya.
Niye oluyor ki?
Onur sen bu haritada da pusuyor musun?
Sesini duydum ya ondan.
Ya bırak.
Vallahi sesini duydum. <laughs> Yoksa bir de bomban geldi falan. Ben senden önce çıkmışım oraya o yüzden.
Oo, Yener abi iyi vurdu.
Kafamı çektim lan Maxim'de.
Tamam hadi Asuf açalım.
Gençler basma, basmalı oynayacaksak zaman koyak.
Bu el, bu el bitince. Oo Yener abi.
Ne sandın Seyide? Hırşik. Ulan tam da adamı kalmış ha. O kesin beni vurur. Vurma lan. Geliyorum ben seni vuracağım.
Yes yes Max yes. Hah yes yes. <laughs>
Onur sen pislik misin?
Oğlum sen sessiz yürümeyi bilmiyorsun ki, dangur
Ama ses duydum abi.
Ben
dungur yürüyorsun, herkes
Zaten
duyuyorum zaten.
duyuyor sesini.
zaten izleyemiyoruz. İzleme kapalı.
Herif. Oha pinge bak.
O ne lan iki kişi. Max ikisinin canı pert. Bak gördün mü? Alt gelir o. Hadi. Shift'le geliyor. Nice. Hadi lan.
Ulan benim de eğim tutmadı yana.
Oha!
Aynen.
Evet Yener abi.
Hadi. Yes.
Nasıl vuruyorsun lan?
Artaç size bir canıyla şov yapmaya geliyor.
Sağ.
Kime sıktın lan?
Nereye sıkıyorsun lan Ertaç?
<laughs> Helal be.
Ölüsüne.
Yerdeki ölüyü adam zannetti, ona sıktı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Şaka maka bugüne bugün on üç kilim var lan.
Benim dokuz. Adam bir nefes alaydı ya. Bırakaydınız da.
Hadi daha sol taş sol.
Ne oldu, sarmadı mı basmalı olunca?
Ice World sarmadı, basmalı sardı.